bin beş yüz lira diyor. Aman koyayım. Bari de ki kanka beni götür. Ben de yok yani bin beş yüz lirayı da
Kanka şu an bir kere daha sor. Bir kere daha sor. Bu piçin bu sefer bütçesi vardır. Bu sefer iyi.
Siktir, artık iyi doğru. Oğlum bir şey diyeceğim.
Bu sefer iyi.
Hala hala yoktur ki.
Bak, Bak harbiden. Böyle siksok adamları da almayalım da yanımıza.
Kasa açıyor
Herkes iyi.
<laughs>
O ne demek ya?
<laughs>
Ananızı
Bak main kadro. Main kadro. Ya Baran hariç herkes.
Bana ne kimse. Oğlum çok güzel ötekileştiriyoruz ya.
son-
Vallahi bayılıyorum.
Vallahi bak yapalım. Şu yaz.
Kaç Baran şakası daha yapın da konuya devam edelim hadi amına koyayım.
Kanka.
Ali, Ali güzel bir villa bul lan bize. Birlikte kalacağımız.
Kanka ben söyleyeyim.
Tamam.
Arayalım hocam.
Ee, ben Direkt, ben direkt taktiği söylüyorum. Kemal bir yere gider, tamam mı? Oraya bir gün önceden gider.
Evet.
Biz de deriz ki Kemal kardeşim biz atlayıp geliyoruz. Geliriz oraya iki üç günde. Çünkü diğer türlü Tamam böyle yapacağız.
Bak bu çok iyi.
Çünkü diğer türlü sen planları bozuyorsun orospu çocuğu.
Oğlum ben bir yere gittim de siz evden çıkmıyorsunuz. Ben sizi zorla evden çıkartıyorum.
Baba bir şey söyleyeyim mi? Şu an bak gruptaki en aktif dışarı çıkan benimdir bu arada.
ya.
Ben durmadan dışarı çıkıyorum bu aralar. Sürekli olarak çıkıyorum yani. Bu aralar Eray çıkmıyor.
Eray, bu konuda da sen hak ver amına koyayım. Ben beş yıl bu ara değil oğlum. Ben bak tanıştığımızdan bu yana şuraya gidelim, buraya gidelim, şöyle yapalım, böyle yapalım. Bu adamlar sevmiyor aga.
O, Bu konuda haksızsın, şöyle haksızsın.
Jurox da buraya dahil. He.
Ee, biz iki senedir asosyaliz. Yani Jurox hep asosyaldi. Ben Ali ile Mali ile çıkıyordum. Ali hatırlıyorsun değil mi?
Ya
Ali ile Mali-
Ama senin, senin de Kanka çorbacıya morbacıya gidiyordunuz amına koyayım.
çorbacıya gidiyorduk. İşte-
Tamam amına koyayım, ne yapayım? Tabuya mı geleyim senin?
Kemal onu diyor işte. Gel tabuya gidelim diyor.
Tabu yoktu ki o zaman.
Alaçatı'ya gidelim diyor. Kıbrıs'ta iki barut atalım diyor.
Alaçatı yapalım, Klein yapalım. Bir Kıbrıs yap gel meselesi. Ama Eray'ın da o zaman yaşı yetmiyordu amına koyayım.
Bak şimdi yine başladık ya.
Ya hep bir yerden vuracak ya kanka.
Vallahi-
Bu adam vurmadan bir şey yapamıyor kanka. Ben bunu çözdüm artık. Bu bir yerden alttan alttan laf sokacak illaki.
Tamam dayı, lokasyon istiyor musunuz? Villa tercihiniz var mı lokasyon?
Abi Antalya olursa ben bir aileyi de göreyim ya peder.
<laughs> Kanka görme aileni görme ya.
Şey diyeceğim. Ege olsun, Ege.
Aileni görme, görmeyeceğiz.
Ya bence yurt dışı olsun ya.
Bayram ziyaretine çevirmeyin kanka şu tatili.
Beyler bence yurt dışı olsun.
Ege abicim, Ege ya.
Jurox'a diyorum, Jurox Mersin'e götürüyor bizi.
Baba yurt dışında ne yapacaksınız? Yurt dışından kanka bir şey söyleyeyim mi? Benim bir tane isteğim var. Gerçekten New York'a gitsek ya. Ben New York'u görmek çok istiyorum.
New York olmaz. Bak New York ya bak götünü siktirmeye de gerek yok anladın mı?
Baba Ya götünü siktirme.
kadar
Sen Dubai'ye gittin götünü daha iyi siktirdin.
Kanka paranızın olduğu-
Ne alakası var ya?
Yok.
Paranızın olduğu senaryo konuşalım. Bu ekibin yarısı vize vermez Amerika.
Bana verir, bana verir ya.
Zaten evet, Amerika vizesi alamıyoruz
Vize istemiyoruz ki zaten kaçak gideceğim ben.
Vizeyi
Tamam onu da hallet. Tamam öyleyse hallederim.
Ama Ha, biz Türkiye'den kaçalım mı diyorsun sen?
<laughs> Yani bir ihtimal.
O zaman Ali bir tane konteyner.
Vizeyi ayarlarız onda sıkıntı yok.
Konteyner değil oğlum, o eskide kaldı.
Bak, Ali.
Kanka hızlı yüzdüğün sürece, hızlı koştuğun sürece her şey bedava olduğunu düşünüyorum ben.
Ya konteynerla değil Kemal. Konteynerla
Hayır hayır onu demiyorum. Mesela mesela yazın böyle ortasına doğru falan bir ay önceden tutmalı bir villa bulacağız, tamam mı?
<clears throat>
Oradan-
Ortası Temmuz.
Arkadaşlar bu piçleri götürttüreceğim. Türkiye'de duracağım ben. Bunlar gitsinler. Bunlar gitsinler. En önden bunlar gitsin.
Tutmuş olacağız.
<clears throat> Evet evet.
Ucuza tutmuş olacağız.
Bu olay bu abi.
Kaça tut kaça tutmayı düşünüyorsun mesela bir tane villayı?
Oo, bu yer yer değişiyor ki.
Şimdiki fiyatlara bakmak lazım. Aynen öyle.
Mesela Alaçatı iyi mi
Şimdi.
Kanka
sizin için?
iyi ama
Alaçatı ben bilmem.
Veya
Ya Allah. Bak, bak, bak ilk başta şunu yapacağız.
Temmuz'da aylığı yüz bin lira amına. yüz elli bin lira.
Bir bu yılın metasını öğrenelim. Mesela iki yıl önce Alaçatı'ydı ama bu yıl Bodrum'du daha çok mesela.
Evet. Tatil metası. Bodrum'du ama çok pahalıydı Bodrum'da.
Baba meta diye bir şey mi var ya? Şu popüler kültürden bir çıkın oğlum.
Var var öyle şeyler
Kend...
Var. Tatil metası var.
Hayır.
var kanka var.
Hayır,
Bomboş oluyor.
Ama ya Ebo tatil metası var.
tatil metası diye bir şey yok. Ey bizim mutlu olduğumuz yere gidelim ya. Ben şu ekip mesela bir kere çıkıp da bir ormanlık alanda mangal yapmak isterim yani.
Öyle değil oğlum.
Tatilden daha güzeldir.
Tamam onu da yaparız ama şey düşün. Ee, o <laughs> o, o sezon o sezon mesela en iyi D J'ler o bölgeye geliyor.
Aynen çok eğlenceli. Onu yapın kanka ama.
İşte en iyi mekanlar orada açılıyor. En iyi partiler orada yapılıyor.
O zaman size reddedemeyeceğiniz bir teklif vereceğim.
Falan.
Hazır mısınız?
Evet.
Aha.
Eğer ki okeyseniz günün birinde sağa sola her şeyi biriktirelim.
Yok.
Tomorrowland'e gidelim abi.
Ne?
Tomorrowland?
Tomorrowland.
Morrowland.
Evet, Tomorrowland.
Kemal'im sikerler Tomorrowland.
Oğlum bir Ali'yi falan düşünsene. Şey Er- Ali'yi diyorum.
Abi zaten düşünememek zaten o ortamın
Eray'ı Eray'ı.
Ali'yi
shitpostluğu
Allah'ım tövbe
düşünsene ya.
zaten güzel ya.
estağfurullah.
Sonra amına koyayım hap atacak orada habire bizi uğraştıracak.
Ya abicim öyle şey olmaz, biz bali içiyoruz ya.
<laughs>
Habla bizim hala yapıp devam,
Morrowland
Bu arada
fight'e devam ediyor değil mi?
diyorlar amına koyayım.
bu arada bu arada ben bir şey anlatayım Kemal hakkında ve bu beni çok e, üzmüştü zamanında.
Eray Can Özkenar'ı
Ne olmuştu?
Mesela evet.
dinliyoruz.
Şimdi Kıbrıs zamanında biz iki bin on dokuzda herkes böyle alkol, malkol vesaire falan içerken biz Kemal'le o ortamdan uzaklaşmıştık mesela zamanında.
Çok güzel abi. Çok güzel.
Sonra kardeşimle böyle bir doğa yürüyüşlerine çıkıyorduk o zamanlarda.
Evet. Evet. Doğa yürüyüşleri.
Bu adam
Sen beni bozmuştun orası çocuk. Hatırladın değil mi kızlar?
Kemal'in ben ağzına vermiştim sahilde orada. Ondan sonra <laughs> ondan sonra bir, bir sene, bir buçuk sene geçti. Kemal alkole, oraya, buraya kendini atmaya başladı. Bu adam böyle değildi.
Bali'ye. Ne?
Balya çekiyor. Ondan sonra <laughs> Enes Batur'la kendini hangimiz daha alkolik oluruz diye yarışma yapıyor.
Bali. Her şey var.
Aman oğullar tükettiniz
Doğru.
Ama adam da bir şeyde birinci olmak zorunda.
beni tükettiniz. Beni bitirdiniz amına koyayım.
Bu adam zirve olmak zorunda kanka. Kemal'de de
Beni
Kanka vallahi
öyle şeyler var.
bitirdiler kanka. Ebo bunlar bak dört yıl boyunca beni siktiler.
ama ama doğru. Doğru söylüyor.
Ya sen şimdiki bak yayın yapış tarzınla ben seni dört yıl sonra göreceğim ya.
Doğru. Yo, yo doğru söylüyorsun. Ben de her zaman diyorum.
Bak daha bir yılın geçti, geçen sene dertleştik amına koyayım.
Bu arada Eray
Doğru.
Kanka nasıl idare ettin diye.
diyor. Kemal haklıymış diyor. Siz beni çok yoruyorsunuz diyor.
Kemal'e ben diyorum.
Ben bunu dört yıl beş yıl yaptım amına koyayım ya.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Bırak bırak.
Ben, ben özür dilerim.
Şu açıdan düşünmek gerekiyor. Bu adamın ekibi bir aralar erik dalıydı, anladın mı kanka? Bu adam bunlara katlandı. Ve biz Eray şey gözüyle bakma Eray, bizim ekip yani mantıklı bir ekip, anladın mı?
Evet.
Biz birbirimizin kafasını sikmiyoruz ki.
Oğlum Erik Dalı çok zor.
Mantıklı bir ekip mi?
Adam çok ya kanka biz birbirimizin bir saatten sonra sözünü kesmiyoruz ya. Sizin ortamda bir shitpost bağırma falan oluyordu ya. Hani kafan ağrımıyor muydu hiç? Oğlum mesela ben bir
Kanka
Kanka isim, isim
Eray
çünkü siz
vermeyeceğim.
Can Özkenar'ı çekemezdim.
kızıyorsunuz amına koyayım.
İsim vermeyeceğim. Bak geçen bir tane influencer arkadaşım Eray'ı tebrik etti bana karşı bir mekanda.
Jurox. Teşekkürler.
O yanındaki Allahsızlar kim dedi amına koyayım ama. <laughs> Anladın mı ya?
<laughs>
Allah Allah hocam, tövbe tövbe ya.
Bak böyle anılıyor, anladın mı? Dışarıda böyle anılıyor ya.
Bak böyle böyle.
Alakam yok.
Alakam yok, katılmıyorum hocam.
Ananı sikeyim, ben iki bin on dokuz K C P olmuşum. Senin ananızı sikeyim ben.
<laughs> Evet.
Sen harbiden dönüştün ha ona. Ben ekipten ayrılıyorum.
E oğlum.
Ebo, Ebo yardım.
Hayır hayır Ebo.
Ben ekipten ayrılıyorum.
Olmaz olmaz. Ekipte bak biri ayrılırsa sıçar. Düzen sıçar.
Ha benim ayrıldığım gibi mi lan Kemal?
Öyle olmaz. Aynen oğlum, o zaman düzen sıçar.
Öldürdüm sizi, yaşatamam. Buna güzel Ero set post güzel bir tane video yapar. Tam bu kısmı al kardeşim bak, işine yarar burası. Haberin olsun.
Kemal. Bu sene tatil planların ne mesela?
Evet canım.
Bu sene ne yapmayı düşünüyorsun yazın? Ben merak ediyorum K C P'yi.
Abicim şimdi bak bu sene bu sene benim şöyle bir e, takvimi açıyorum sana.
Hah.
Reel.
Şimdi on dört
Orospu
Reel takvimi
Mayıs
Yine
açayım mı?
çocuğu takvim yaptı amına koyayım.
başladı.
Reel takvimi açıyorum.
Yine başladı.
Bak şimdi.
Aç bakalım.
on dört Mayıs her şey bir belleyecek öncelikle.
Eee ananı sikeyim. İki gün sonra Berlin mi gidiyoruz?
Ha.
Ne?
Bak iki gün bak şimdi. İki gün sonra Berlin'e gidiyorum.
Abi nereye gidiyorsun ya?
Ondan sonra geliyorum.
Biz sana ne zaman
Tamam.
Kanka maç var maç.
geliyorduk?
Bir dakika
Ayın üçü
Abi gözünü seveyim,
oğlum.
olmadan gel diyordun.
sen bana şey demedin mi? O ya canım benim, üçüne kadar bir bulacağım demedim demedim.
Ha üçüne kadar ben bana gelin diyordun.
Abi bir şey söyleyeceğim. Sen yalancı bir adamsın ya Kemal.
Üçü olmuş. Üçü. Üçü olmuş. Üçü. Üçü. Ayın kaçı oluyor iki gün sonra?
Tamam biz bu akşam geliyor. Tamam akşam geliyoruz.
O zaman o zaman bugünün akşamında buluşacağız.
Beyler bir dakika.
Yapacak bir şey yok.
A- akşam geldik o zaman.
Yarın.
Abi.
Yarın gelin amına.
Abi abi dinleyin be.
Tamam bak bak bu burada
Tamam yarın geliyoruz.
Tamam.
yarın yarın sen de kaç gibi buluşuyoruz abi?
Yarın gel. Yarın ben de akşama doğru buluşmaca. Ne dediniz o işe?
Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Şu yalanı da içimde tutmayayım artık. Ya bu adam bizim evimde çağırıyor, diyor ki toplantı diyor, büyük projeler yapacağız diyor.
He.
Evine geliyoruz, birkaç tane kokteyl ayarlıyor. Bizi içiriyor, siktir olup evinden yolluyor kanka. Birkaç tane de televizyondan bir şeyler açıyor. Manipüle ediyor. Biraz da kendini övüyor.
Nereye de birkaç bin dolar harcatıyoruz.
Evet. Ondan sonra da gidiyoruz kanka senin evden. Hep aynı tıraş ya. Bugün harbiden sağlam bir toplantı yapalım hocam.
Ay ay ay. E güzel, makarası da o işte oğlum. E, öyle bir makara da olacak arada.
Bir gün toplantı yapılsa vallahi şaşıracağım.
Ondan sonra
Evet.
ondan sonra ee, bir Avusturya'ya gidiyorum.
Tamam. Ee, ta tamam.
Oradan sonra orada bir etkinlik metkinlik bir şeyler falan filan var.
Tamam.
F bir M F bir var. Bir de uçakla uçakla uçacağım. Değişik işler var orada.
Kemal bu arada bir şey söyleyeceğim.
Vay amına koyayım, hayata bak lan chat.
Sen bu sen, ama Kemal mesela biz bir iki sene önce konuştuğumuz zaman hani istiyordu böyle hani ülkeleri göreyim falan.
Vay amına koyayım ya.
Adam başlamış demeye.
Tabii tabii ben bu, bu benim zaten projem yani kanka aslında.
Devam. Doğru. Devam. Devam.
Ondan sonra kanka e, oradan Fransa'ya geçiyorum. TwitchCon var. Ona birlik bak Fransa'ya birlikte gidebiliriz ha.
Tamam.
TwitchCon hem de. Hep birlikte gidelim amına koyayım.
Kemal şimdi
Ben
Gelebilen bak
yani şöyle
Eray'a dedim ne işimiz var TwitchCon'da diyor.
alabilen şeyini.
şimdi şöyle Kemal biz oraya geliriz de hani Ebo ile biz bu ara bayağı bir sıkışığız.
Ha.
Ee, onu nasıl yaparız?
Kemal.
Oğlum bu ara değil ki zaten Temmuz amına koyayım o.
Ha o arada sıkışığız.
Biz ama bayağı sıkışığız Kemal'im.
Bara hani onu nasıl yaparız Kemal?
Ben açık açık söyleyeceğim.
Hani
Eray'ım ben...
Yani diyorsunuz otel yol falan mı
he
Evet.
ayarla diyorsunuz.
he oraya hani biz geri dönüş alırız da.
Evet be. Biz geri dönüş hallederiz de kanka, gidiş yok ya.
Tamam bunu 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 o zaman ne yapacağız biliyor musunuz başta? Bunu başta bana itelemeyin.
Ya yalan söylüyor. Geri dönüşü halletmeyecekler.
Bak yo yo.
Orada kalacaklar.
Ben net bir şekilde bundan sonra size yalan söylememe kararı aldım. Şöyle söylüyorum.
Tamam.
Bunu başta bana itelemeyin.
Bu bile yalan ya amına koyayım. Bayılıyorum ya,
Tamam.
Tamam mı?
bayılıyorum.
Bunu ilk başta hep birlikte Ferit'e itelemeye çalışalım.
Kanka abi ya.
Bak Allah aşkına.
<laughs>
Oğlum onda çok para çok onda. Bak, o kadar da bak şey yapmıyor, çarçur da etmiyor.
Tamam.
İlk başta toplu bir Ferit'e itelemeye çalışalım. Olmazsa alternatif bakalım.
Tamam okey. Devam.
Tamam, buna okeyiz. Ondan sonra Cem'e e, bir tur Japonya var. E, oradan Kore var. Oradan L A var.
Eley
Japonya mı?
Ama E, Los Angeles.
nere lan? Ha. Tamam.
Ama ve lakin bunun arasında benim yazın bir, bir buçuk ay e, Türkiye'de olduğum bir tatil yapabileceğimiz, gezebileceğimiz bir şey yapacağımız bir
Hı hı. Ha, dur o zaman.
Baba
süreç var.
Kemal randevu günleri bir dakika.
sen niye yurt dışında tatil yapıyorsun da Türkiye'de olduğun zaman da Türkiye'de bir tatil yapıyoruz. Sen yurt dışına gidiyorsun, biz buradayız
Bir dakika bir dakika.
Abicim benim yurt dışı, tabi tabi benim yurt dışılarını siz tabi tatil
hocam.
Kanka randevu günlerini söyler misin bana?
zannediyorsunuz. Çalışıyor oğlum bu adam. Bak kardeşlerime, kardeşlerim desin ki ben seni şu gün istiyorum, şu gün görmek istiyorum.
Ay, hangi ay aralığı onlar?
Ben oradaki her işi iptal etmezsem benim de amma koy.
Bu yalan kanka. Orospu çocuğu bu ya.
O zaman
Az önce yarın gelir dedim,
Ya baba bu var ya.
Pardon dayanamadım
<laughs>
bugün olmaz dedin
beyler, yine
Ba
amına koyayım.
sıktım ya.
bağımlı kanka, yalan bağımlısı adam ya. Vallahi bağımlı yani herif.
Pardon dayanamadım valla valla kusura bakmayın dayanamadım.
Oğlum bu arada Kemal sen e, olayları biliyor musun bilmiyorum ama Jurox taşınıyor ha.
Nereye?
Gidiyormuş adam Ankara'ya diyor.
Oğlum onu açıkladım o <laughs> açıklamadı ki.
Ya haberin var mı?
Açıkladı oğlum, gideceğim diyor adam.
Evet.
E, yayında söyledi mi onu?
Söyledi.
Şey neydi? Ee, beşik kertmesi değil de erkek tarafı ne oluyordu?
Ne oluyordu?
Kızların kızın yerine gidince erkek tarafı ne
Kertmesi ne alaka ya?
İç güveysi, iç güveysi, iç güveysi.
oluyordu oğlum kızın?
Üç güvey, üç güvey.
İş güveysi Jurox.
İş güven iş. <laughs>
<laughs> Hanım köylü Oz.
Ya adamı sal orospu çocuğu.
<laughs> Adamın ekibi farklı farklı yerlere gidiyor. Üzülmesi gerekirken hala meze ediyor amına koyayım. Bayılıyor ya.
Kanka gidecek Ankara'ya altı ay kalacak.
Oğlum.
Ya baba ben burada yapamıyorum falan deyip geri gelecek zaten. Bilmiyoruz mu ama?
Kanka Jurox yapar ya. Jurox'u biliyoruz ama
Kanka yapar.
Yapar ki.
ya.
Bir olayı yok ki.
O adam, o adam yaşar.
Sakin.
Oğlum adam evlenecek lan. Adam evlenecek. Adam orada bir hayat kuruyor.
Kanka siyasete atılmadığın sürece Ankara'da yaşamanın mantığı tam ol...
Ankara boş.
Yani
Nasıl? Ankara'daki herkes siyaset mi yapıyor amına koyayım?
We come to balls.
<laughs>
Oradaki on milyon insanın on
Kanka memur şehri ki.
Herkes milletvekili amına.
milyonun da siyasetçi mi olduğunu düşünüyorsun?
Ankara memur şehri değil mi ya?
yapıyor abicim.
Kanka haklı bu arada. Siyaset yapmıyorsan Ankara'nın hiçbir manası yok bu arada.
Ne alaka?
Abicim yolda gidiyorsun bir bak şöyle düşün Ali'cim, Ankara'da yaşamak bir yandan da şöyle bir şey ya.
Evet oğlum.
Bak ben orada beş altı ay kaldım. Yolda gidiyorsun bir anda yol kapanabilir mesela. Bir bakan geçebilir, bir bir şey olabilir, milletvekili bir şey.
Tamam Üsküdar'da yaşıyorsan da bunu yaşıyorsun kanka.
Yani zaten siyasi hani başkent anladın mı? Üsküdar'da yaşamıyorsun oğlum. Nerede yaşıyorsun?
Nasıl yaşamıyorsun? Bir,
Aga bu dediğin şey ben çok mantıksız buldum.
O kadar değil yani.
bir partinin ismini ver, verebiliyor muyum bu yayında parti ismi?
Ya.
AK Parti.
Niye veremeyesin ya hepimiz
Tamam, AK
C H P, AK Parti.
bu ülkenin çocukları değil mi?
Parti'nin minimum üyelerinin, hatta üst mertebedeki üyelerinin birçoğu Üsküdar'da, hatta Altunzade tarafında, Yıldız Holding'in çevresinde, işte Çengelköy'e doğru
Tam konum verme de.
Öyle olmadı. Adres ver direkt böyle şey.
Öyle değil
evi dolu.
Tamam süper adreste.
kanka.
Bina numarası.
Öyle olmaz kanka.
Yani o kadar bu
Biraz daha şey yapın. Ama kendi yayınlarınızda konuşurken çekinin. Bu yayında falan her şeyi anlatın ha.
Ben çekinmem.
Maazallah. Siz böyle şey yapın.
Biliyorsun beni.
yok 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 Ebom sen rahatta kal, bu vatan hainlerine fazla söz verme kanka.
Sen ne zaman yayın açıyorsun ya? Ve aynen aynen öyle kardeşim. Elinden
Bunlar on
Adamlar on yıldır
geleni yapıyor.
dört Mayıs'ta gidecek zaten.
on yıldır her şey, o yürüdüğün yolları bile bu adamlar yaptı. Adam bir yolu kapattı diye bu kadar laf etmen de gerçekten Ali benim kalbimi kırdı yani. Bu ülkenin bir
Harbiden kanka.
Doğru.
vatandaşı olarak.
Doğru. Doğru.
Ben mi yol kapanıyor diye laf ettim? Orospu çocuğu. Ankara kapanıyor dedim.
Oo.
Bakın, bakın böyle konuşamazsınız. Bu arada Babalı T V'desiniz.
Orospu çocuğu diyor.
Hepiniz hoş geldiniz.
Lan mı?
Atladım amına koyayım.
E, o zaman Ben e, bu yayın geçmişini silmeden çıkayım diyorum bu odadan. Ne diyorsunuz?
<laughs> Kanka silme silme aynen.
Ha?
Silme oğlum.
Sizi seviyorum ben.
Oğlum.
Benimle birlikte Pintiler bölümünü izlemek ister misiniz?
Yapalım.
Sen ne yapacaksın?
Pintiler bölümü.
Ee, ne yapmak istiyorsanız onu yapabiliriz. Kafanızda bir proje varsa gerçekleştirelim onu. İstiyorsunuz mu bir şeyler yapmak?
Vallahi ben bugün akşam yayın açacağım. Onu söyleyeyim başta.
Vay amına.
Şey var.
Ne diyorsun ya?
Bir saniye, sen ciddi misin? Troll mü yapıyorsun?
Kanka.
<laughs>
Bana döndü lan.
Yalan ya.
Bu bilgisayarı topla alacağım. Bu bilgisayarı topla alıp Yılmaz abinin yemin ederim böyle Ütopya'nın kapısının önüne vuracağım, protesto edeceğim.
Yazar kasa gibi amına
dört bin doksan. Yazar kasa gibi.
Harbiden açacağım mı bugün yayın? Troll mü yapıyorsun?
Kanka bak attım. Vallahi ya.
Ne yayını yapacaksın?
Bakın neyi çaldım ben, ne içeriği.
Bakayım.
İçerik mi yapacaksın lan bir de bugün sen?
Kanka içeriği kes ama.
Şey, B B L maçı izleyecekmiş.
Ama bir de benimle bir bir maçını izliyoruz. bir Mayıs'ta çocuklarla iş çıkar. Baba yaptı. Ya bir de Paint'ten çizmiş ya.
Maçı mı bu?
He, Queens'in G iki ile maçı var ya.
Evet.
Onu açacağım bugün.
Ha.
Bu da şey olsun işte, antrenman gibi olsun. Sonra Eray yayınlara kaldığı yerden devam.
Bomba,
Orospu çocuk. Sponsorluk aldım demiyor da senin ben ananı sikeyim.
Hep aynı yalanlar, hep aynı yalanlar.
Sen var ya,
Hepimiz yayıncı olduk, bu yayınları bıraktık yani.
altı aylık.
Ben hayırlı olsun.
altı aylık iki yüz k dolardan kapattık.
K-drop hayırlı olsun.
Salak.
Kemal'im Altay ben yanındayım. Altay ben yanındayım. <laughs> Haberin olsun.
Süper süper.
Vallahi bir sene var.
Biz vallahi kapıda verdik Altay'da.
Var ya bak, bu adama sponsorluksuz yayın açtıramıyorsun kanka. Bu adamın böyle bir şeyi var. Bu adam harbi bu. Bunu öğrenin
Oğlum yanından bakın, altı ay kapatmışlar adamı işte. altı ay yayın var demek ki.
Oh.
Sponsorlu veya değil yani.
Kanka hiç isim vermeyeceğim.
biraz.
Çünkü bu harbiden bir riskli bir şey Kemal hakkında. Büyük bir sponsor Kemal'e yalvarıyordu. Bak vallahi yayın açmıyorsun ve senin yayının var, yayın açmalısın diyor. Kemal o sırada elinde bir tane puf var içerken tamamdır ya açarız falan bilmem ne diyerekten kapatıp önünde PlayStation'da P E S oynuyordu yani. FIFA falan oynuyordu eleman. O kadar umurumda değildi kanka. Kanka bu adam açacağım mı lan? Harbi bak bir kere oğlum yalan söyleme lan bir kere Kemal.
Oğlum
Bir kere yalan söyleme en azından.
Maç kaçta?
Ya. Vallahi açıyorum ya.
Tamam.
Ebo,
Ondan...
Tamam.
Ebo.
altı ay aldım diyor adam, altı ay.
Sen yayın diyorsun, ben ne yaşadım biliyor musun? Yanımda oturuyordu. Ee, Kanka story, story atman gerekiyormuş dedim.
Tamam.
Story'in gecikmiş dedim. Tam söyle paralarını geri göndereceğim. Story falan da atmıyorum. Ya story atacak yani story. Sabit
Bayılacağım.
Dal, beni darlamasınlar kankacığım. Anladın mı?
Kanka sen açacağına söz veriyor musun?
Atacağım
Sana harbiden bağlılık yemini edeceğim bu arada.
Oğlum açacağım, niye açmayayım ya?
Tamam, sana bağlılık yemini ediyorum. Açtığın her yayında yanında olacağım kanka. Açtığın her yayınına geleceğim.
Harbi mi diyorsun
Yemin ederim hepsine geleceğim.
Oğlum öyle yaparsanız ben çok duygulanırım ama.
Bak, Gecenin dördünde yayın aç.
Oraya yine geleceğim. Sen gecenin bir vakti bir content yapmak istiyorum de. Onu da ayarlayacağım. Ama açacaksın.
Gecenin dördünde açmaz ama.
Söz ver bana.
Eray, ben de aynı sözü sana veriyorum bu arada.
Harbi mi lan?
Ya Baran, Hayır ya.
Ben Eray'ı zaten. Ama bak bir şey söyleyeceğim.
Hayır ya, ba- ba- niye bana Baran ya?
Kanka bu Eray Eray açmadığı sürece kanka. Eray açmadığı sürece çünkü benim Eray'a bir imzam var. O imza bitmemesi
Adına böyle
Tabii senin Eray'la bağlılığın şimdi apayrı bir yerde.
gerekiyor. Yani. Evet ona imzam var kanka.
Kanka, biz de böyle konuşuyoruz ha. Kanka biz böyle konuşuyoruz. İnsanlar gerçekten hani bizim imza falan attığımızı düşünüyor. Oğlum yapmayın böyle bak ha.
Oğlum atıyoruz
Ebo şunu da imzalı orospu çocuğu sen.
Ha, benim attığım bir tane imza var B B L'e, o da ömürlük imza attım adamlara. Bütün her şeyim adamların elinde yani şu an. Hiçbir şey yapamam yani. Bir tek o imzam var. Onun haricinde bir de Eray imzam var.
Ama çok büyüyeceğiz ve size öyle söyleyeyim yani. Çok büyüyeceğiz.
Aynen öyle.
Kanka Kemal of
Zaten
Kendimiz tırnaklarla kazıdık, öldük amına koyayım, öldük öldük.
başlamayın ya. Bak, darlandım. Kemal bak darlandım.
Öldük.
Var ya fena.
Ee, Kemal ama benim rast günleri Eray'a sözleşmem var.
Tamam canım okey yani onlar.
Sesi gitti kanka adamın.
Ya bu orospu çocuğu. Ya bir dakika bu orospu çocuğu.
Ananı sikeyim bilgisayarı gibi çocuğu.
Bu orospu çocuğu kasasını açıp oyun oynayacak zaten bu orospu çocuğu. Bak bana ne diyordu bir de bu Kemal.
Orospu çocuğu lafına
Hatırladın mı Kemal?
Hangisi lan?
Sen bana sen bana ne diyordun ee, Ocak'ta? Biz seninle ne yapacaktık?
Ee, şu yüzdeyi arttıralım.
Hayır, hayır ya.
Hayır o değil ya.
Hangisi lan?
O değil.
hayır amına koyayım ya.
Ondan alacağınızı aldınız zaten kanka.
diyordun hani-
Daha ne alacaksınız?
He Ocak'ta sen ne yapacağımız bir şey mi?
Hani böyle-
Heh.
Ocak. Evet hani birlikte bir şeyler yapacağız dedik.
Tamam işte bak Eray'ım işte bak. Ben boş gelir miyim?
Heh.
Elim boş gelir miyim? Dönüyorum şimdi. Twitch'e dönüyoruz diyoruz, bir şey.
Ocak dedin kanka Nisan Mayıs geldi.
He.
Beş ay oldu.
Abicim zaten bir şeyler hazırladık da geldik kafamıza. Siz rahatta kalın ya.
Ama bu yalan sektöründe nasıl varlar var ya. Öyle
K-Drop yayını ama birlikte yayını.
Eray'a mesaj atıyorum. Eray'ım K-Drop gelsene bir iki dakika.
Bu kadar. Bunu.
Yok abicim izleyin abicim siz de. E görün alın siz de görün amına koymazsam piyasa.
Tamam oğlum sakin ol yine.
Ya?
Dur amına koyayım ya.
Kemal'im, yapma.
Enes Batur oldun yine ya.
Kemal'im tamam.
Sözleşme bitti demek ha.
Şimdi.
Vermiyorlar ya.
Geçen Kemal K-Drop'a cepten para attı biliyor musunuz?
Konuşası var.
Ne?
Neyden para attı?
Oynadı.
Gerçekten cebinden para mı attın K-Drop'a?
<laughs>
Evet.
Kimin koduyla birlikte attın? Çabuk söyle.
Kimin koduyla attın?
Ee, iki kere attım.
Benim kodum olsun.
Evet.
Bir tanesi kendi kodum fazla gözüksün diye.
<laughs>
<laughs> O sözleşmeyi arttıralım diye attım.
Diğeri?
Diğeri de Özge'nin koduyla attım.
Diğeri?
Çekilişe katıldım.
Bak.
Bak eyvallah kanka.
Oğlum salak mısınız?
Helal olsun.
Lan oğlum mal mısınız?
Bak.
Bunlar? Oğlum mal mal tepkiler
Tamam abi.
Bak.
şey yap. Baran ananı sikeceğim en son.
Alo.
Yine mi sesi gitti bunun ya?
Bir şey söyleyeyim mi?
Ama size söyleyeyim gerçekten.
Baran'ı atacaklar.
Gerçekten site.
İnternet kafede misin sen?
Bak.
Heh.
Lan şu bilgisayarım niye donuyor benim Ali ya?
<laughs> Ne bileyim kanka ben Ütopya mıyım?
Bak şunu gerçekten söyleyeyim. Sponsorluk yapıyorsunuz. Ellerinize sağlık. İzleyiciyi de düşünmüşsünüz. Site gerçekten kazandırmıyor abi.
<laughs>
Ne varsa yedi amına koyayım eksi için valla. iki yüz dört anındaydı.
Ses falan hızlandı kanka bunun.
Samimi adam, samimi adam kardeşim.
Evet evet Kemal'in sen de o insanlar-
Ben bu adamı seviyorum.
Ama bir iki tane de yayın başladı.
Adamı Ay ay ay.
Kanka harbi Ferit siker bu donarsa böyle ha. Ben bunu bir res atayım birazdan.
Kanka aa hayır atma. Ferit abi yaptırırsın oğlum.
Oğlum kendi kendine donuyor ekran, birden donuyor, her şey bir anda geliyor falan, anlamadım.
Hmm.
Tabii Ferit abi onu bir el atar işte.
Girit.
E bugün de K-Drop da yok benim.
Birit birit birit.
K-Drop parasını da yarın atacaklarmış.
Niye lan aç?
Adamlar bugün müsait değilmiş. Ben kapatayım o zaman yayını ya.
Aç yap. Aç yapalım amına koyayım.
Ebo ekran vereyim.
Niye ya?
Ebo ekran açayım mı? Yap yap benim yerime.
Ben de yapabilirim.
Ebo aynen aynen biri ekran versin,
Yok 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 yok.
Ekran verebilirim.
bir tane saydıralım Ebo.
Yo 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 hayır öyle olmuyor, öyle olmuyor, öyle olmuyor.
Orospu çocuğu.
Oluyor oluyor
Oluyor oluyor oluyor.
Öyle
oluyor.
Sen şirket sahibisin, senin amına koyayım.
olmuyor. Öyle olmuyor.
Gel.
Öyle olmuyor.
<laughs> Senin amına koyayım ben.
Öyle olmuyor ya bir de.
Gel full ekran al. Gel bin dolarım var.
Hayır.
Ebom gel.
Bir dakika bir dakika dur dur.
Öyle olmuyor oğlum. Öyle olmuyor. Vallahi olmuyor ya.
Problem ne biliyor musunuz? Ebo.
He.
Bak bunu sen hani öyle olmuyor diyorsun. Bunu şirket sahibi diyor ki aç saydıran diyor. Bir şey olsa bu orospuya gidecekler bak ha.
Oğlum bunun bunun şirketten haberi yok ki kanka. Bu adamlar toplantı yapıyor.
Vallahi bak ya.
İşte Okan abi oturmuş, işte Ferit abi oturmuş. Bak ciddi şeyler yapmamız gerekiyor. Oradaki herkes toplanmış. Bu pezevenk tabuda amına koyayım keyif çatıyor yani. Ne yapacak yani? Bu adamı tutamıyorsun kanka. Bu adam böyle.
Ya Ebo full screen yapmışsın, nereden bilecekler senin değil amına koyayım.
Oğlum oluyor, ben yaptım ben yaptım.
Ya kanka bir ara karşı tarafın karşı tarafın adamı vurduğunda bizim adamı B B L'deki adamı vurduğunda sevindi ya, takımının bile kim olduğunu bilmiyor bu adam.
Hobbit altmış bin dolar katlattım ben.
O kadar emin değil yani.
Kanka ben yanlışlıkla sevindim orada amına koyayım.
He tamam öyle diyorsan öyledir o zaman.
O zaman öyle evet.
Gözüm almadı oğlum, gözüm almadı o bizden.
Evet Ebo aç bakalım Joker kasası mesela şimdi.
Ya kanka böyle böyle kandırmayın oğlum milleti. Ben tamam siz yapın. Bizim chat'tekiler sever böyle şeyleri. Dur hatta sol